Bekle gelme.
Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber, yani arkadaşımla beraber şey video e, yani kafa topu oynayacağız arkadaşlar. Ben uzun zamandır kafa topu oynamıyorum, o yüzden beni yenebilir. Bir de internetim biraz şey arkadaşlar, yavaş. Bir dakika, ne oldu?
Girdin mi?
Bir dakika bir dakika. Bir şey oldu. Çıkamıyorum.
Sen Sen beni görmüyor musun?
Ver bir dakika. Yok, oyundayım şu an. Bak. Sosyalden bir dakika, tekrardan meydan okuma yapacağım. Meydan okudum, tamam, kabul et.
Bir dakika.
Meydan okudum şu an sana.
Oyna.
Arkadaşlar maç yapacağız. Hep böyle bir sıkıntı olacak ya arkadaşlar.
Oyna.
Oluyor yani.
Oyna dedik. Bak maçtan ayrılma.
Tamam arkadaşlar, şu an maça giriyoruz.
Nereye gidiyorsun?
Rakip bağlanıyor. Maç yükleniyor. Tamam hadi artık ya. Arkadaşlar hep video yapacağın zaman sorun çıkar ya. Hadi artık ya. Girdi mi? Yok.
Giremedim.
Neden girmiyor?
Aga niye girmiyor bu?
Kafa topu ikiyi nasıl buldun? Tek yıldız gönder. Çok kötü bir oyun. Arkadaşlar bizi almıyor.
Oyna oyna ya.
Evet. Şu an. Arkadaşlar biz neden oynayamıyoruz ya?
Arkadaşlar merhaba, bugün sizinle beraber
Bak son bir kez daha, son bir kez daha istek atıyorum şu an.
bugün sizinle beraber Kafa Topu ikide arkadaşımla oynayacağız. Kafa Topu iki.
Arkadaşlar o da ayrı bir şekilde video çekiyor. Ben de ayrı bir şekilde video çekiyorum. Heh, başladı arkadaşlar.
Arkadaşlar. Başladık şu anda videolarımı seviyorsanız lütfen abone olun. Abi
Arkadaşlar <laughs> gol attım. Bu maç bitince kapatalım. Bir dakika, uzun zamandır oynamadığımdan.
Aha.
Yes, iki sıfır.
iki sıfır hemen çevirdim.
Hayır. Ne yaptım ben?
İki bir.
Bak eskiden ben e, dört sıfırdan çevirdiğimi hatırlıyorum. O yüzden sen de çevirebilirsin hala.
Hop. Ah. Hadi. Hayır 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 hayır. Oh.
Arkadaşlar, arkadaşlar.
Gol. Hayır. Yani evet, pardon. <laughs>
Hayır arkadaşlar, yeniliyoruz.
dört bir. dört bir ben yeniyorum, o yeniliyor. <laughs> Nasıl tuttum onu? Nasıl tuttum lan?
Arkadaşlar tuttu.
Bir dakika, bir dakika ben. Heh.
Hayır.
Tamam, beş bir. beş bir.
Gel gel arkadaşlar, ben kafa topuna pek iyi değilim.
Ben de iyi değilim. Sadece video çekebilecek bir yer bulalım diye kafa topunu.
Oo, beş beş bitti.
Oo, güzel güzel. Ee, şimdi sana bir şey atacağım.
Hayır. Ya ben çok kötü.
Özelliğimi kullanamasam ne olacak?
Ay hile yaptı ya.
<laughs> Ya istediğimi yazarım.
Ya abi git.
<laughs> sekiz iki. <clears throat>
Bir maç daha yapar mıyız?
Yaparız tamam. Son bir maç yaparız. Rövanş yaparız.
Tamam.
Ondan sonra da sekiz iki. Tamam.
Bir hayatta kaldım.
Yok, o bendim. sekiz iki yendim arkadaşlar. Bir daha oynuyoruz ama.
Hadi tekrar yap, evet tekrar.
Ee, ben sana nereye bakayım? Ben ikimiz de aynısına basmışız.
Tekrar. Hı. Ha.
Arkadaşlar aynı anda bastığımız için şu an oyun biraz yavaş gidiyor. İptal ettim.
Tekrar gir.
Ana menüye çıkalım. Oradan geri. Durun, başarımı şu an almayacağım. Sosyal. Tekrardan mı? Ha, meydan okudum. Tamam, bir daha meydan okudum. Oynaya bas.
Dur. Ana sayfaya bir çıkayım ben.
Tamam.
Baştan çıkayım. Ha, tamam. Ben meydan okuma yapayım.
Kabul et. Kabul et artık.
Meydan.
Arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız.
Hayır, atamadım. Atamadım.
Hı hı.
Tekrar gidelim.
Arkadaşlar bizimle oynamak istiyorsanız, yani benimle diyeyim. Ee, onun için, arkadaşım için çok bir şey diyemiyorum da. Eğer bizimle, yani benimle oynamak istiyorsanız ben size şeyimi açıklamaya I D'mi falan koyarım, ismimi koyarım. Bana istek atabilirsiniz. O zaman yorumlara da isminizi yazın ki bileyim ben kim olduğunuzu. Beraber oynayabiliriz. Son maçımız arkadaşlar bu. Tamam, bir sıfır aldım. Şu an ben bunu aldım.
Arkadaşlar eğer editlerimi seviyorsanız, güzel buluyorsanız lütfen abone olun. Abone olun.
Ya senin yaptığın editleri kim beğenir?
Abone olun bana.
Bir dakika, bize kimse abone olmuyor ki. Biz niye söylüyoruz ki?
Evet, bize kimse abone olmuyor arkadaşlar ya. Abone olun. Siz yapıyorsanız
Yes.
Aga sen de bayağı bir pro musun ha?
Ya eskiden oynuyordum. Şu an çok bir şeyim yok ki benim. Ya ben eskiden şey efsanevi karakterle oynuyorum, farkında değil misin? Efsanevi miydi? Arkadaşlar hatırlamıyorum da bu efsanevi miydi? Yorumlara yazın. Şey bir robottu herhalde o.
Aga ben biliyorum doğru.
<laughs> Hayır. Bak ben pro demeyecektim işte.
Yok yok.
Şu an şunu yazmam saçma oldu. Bir tane sayı atsaydım öyle yapsaydım. Şimdi sana bir şaşırtma yapacağım. Bak şimdi.
Aga eski kafa topu daha iyiydi ya.
Harbiden. Lan da bir şey değişmemiş ki.
Keşke.
Hayır. Oho.
Aga adam adam ya adam gol atıyor, adam bana gol atıyor.
Yes. Yes.
Bu nasıl iş aga? Kafa topu lütfen bunu düzeltin.
Jumpscare attım. Hop. Hadi. Hadi. Yes. Tam ortaya.
Ya aga ya.
<laughs>
Adam prime ya. Efsanevi karakter de almış.
Ya eskiden almıştım ben. Hayır hayır. Ha bak kendi kaleme attım.
Tamam tamam tamam. Aramızda üç fark var. Eğer son on saniyede atabilirsem de o da bir şans eseri.
Hayır. Kendi kaleme attım. Ya her şeyi ben kendi kaleme atıyorum ya.
altı dört.
Son saniye golü.
altı dört.
Hadi ya. Keşke olsaydı.
altı dört.
Neyse. Bu kadar yeter mi artık?
Yeter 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 yeter. Eğer seviyorsanız e, editlerimizi, editlerimi seviyorsanız lütfen abone olun.
Her türlü yendim.
En son Berkay'la bir edit yaptım.
Hadi bitiriyoruz o zaman.
Ona bakabilirsiniz. Evet, videomuz bu kadarlıktı.
Tamam bitti hadi. Görüşürüz arkadaşlar.